Punky.
Terlik avı.
Buna inanamıyorum. Yine mi? Neden bunlar başıma geliyor?
Sorun nedir anne?
Anneannemin tek terliği var.
Çok doğru. Ve tek terlik kimsenin işine yaramaz.
Belki de düşmüştür.
Onu düşürmedim Punky. Rufus aldı. O köpek başımın derdi.
Aa, Rufus hakkında kötü şeyler söyleme. Terliğini sen kaybettin.
Ayağım çok üşüdü.
Su ısıtıcısını açayım.
Rufus iyi bir köpek. Anneannemin terliğini bulacağım.
Öyle mi değil mi? Bana söyleyecek misin? Olur mu olmaz mı? Cevaplayabilir misin Punky? Odamda ne arıyorsun?
Anneannemin terliğini arıyorum.
Anneannemin terliği mi? Terliği neden odamda olsun ki? Aa, neyse. Kapıyı çalmalıydın.
Çaldım. Terlik yok. Rufus. <laughs>
Havlamalar yüzünden bütün gece uyuyamadım.
Muhtemelen çöpe yine kedi girmiştir anne.
Bak anneanne, Rufus terliğini buldu. Yani o iyi bir köpek.
Değil, o başımın derdi. Terlikleri alıyor, oturma odasını dağıtıyor ve havlayarak beni uyutmuyor.
Öyle deme. Rufus seni duyabilir. Sana Rufus'un iyi olduğunu göstereceğim. Otur. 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 Otur Rufus. Otur. Bak.
Bu köpek başımın derdi benim.
Sen onu dinleme Rufus. Bekle Rufus. Bekle. Bekle. Otur Rufus. Otur. Sen dert değilsin. Anneanneme iyi bir köpek olduğunu göstereceğiz. Tamam mı? Şimdi yuvarlan Rufus. Yuvarlan. Yuvarlan. Hadi Rufus. Anneannem için yuvarlan.
Ha! Şimdi kay Rufus. Hadi kay. Yukarı Rufus. Hadi yukarı. İşte böyle. <laughs> Ben de seni seviyorum Rufus. Tamam Rufus. Saklambaç oynamayı deneyelim. Önce ben saklanacağım. Sen de beni bulacaksın. Bekle Rufus. Hayır. Tamam. Ben sayarım. Sen saklan. Bu iyi bir fikir. Bir, iki, üç. Ah. Bekle Rufus. Bekle. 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 Bekle Rufus. Bekle.
Şşş, Punky, anneannen içeride uyuyor.
Şşş, Rufus. Anneannemi uyandırma. İyi köpek.
Anneannen hala uyuyor mu?
Rufus sadece onu öpüyordu.
Sorun nedir Punky?
Anneannem Rufus'un iyi bir köpek olduğunu düşünmüyor. Ama o aslında iyi bir köpek.
Rufus çok şirin bir köpek. Annem sadece iyi uyuyamadığı için huysuzdu.
Sahi mi?
O yüzden şimdi uyuyor.
Benim hakkımda mı konuşuyorsunuz?
Anne, uyanmışsın.
Evet, uyandım. Köpek yine terliğimi almış.
Terliğini bulurum anneanne. <laughs>
Benim odamda değil.
Rufus. Burada mısın Rufus? Saklanıyor musun? İşte buradasın. <laughs> Rufus yine terliğini buldu anneanne. Ve hatta saklambaç oynamayı bile öğrendi. Yani o iyi bir köpek. Gelmiş geçmiş en iyi köpek.
Ah, iyi köpek ha?
Aa, çek şunu üzerimden.
Ayrıca seni seviyor. Huysuz olduğun zamanlarda bile.